Ayşenur Arslan, NATO mermer, NATO kafa. Çocukluğumda tekerleme gibi söylenirdi. Ne anlama geldiğini bilmezdik aslında. NATO'nun ne işe yaradığını da. Ama bazıları en kısa ve en acı yoldan öğrenmişti. Mesela sevgili arkadaşım Yazgülü Aldoğan. Babası Türkiye NATO'ya üye olabilsin diye gönderildiği Kore Savaşı'ndan dönememişti. Şimdiki babalar NATO için canını değilse bile çocuklarının geleceğini feda edecek. Zira Trump'ın dayatması ile üye ülkelerin savunma harcaması gayri safi yurt içi hasılanın yüzde ikisinden yüzde beşine çıkartıldı. Bu Türkiye'nin harcamasını kırk yedi milyar dolar arttırarak yetmiş milyar dolara çıkartması anlamına geliyor. Aşağıdaki fotoğraf işte bu sözün verildiği NATO zirvesinde çekildi. Trump Avrupa'nın kolunu büktüğü için pek mutlu. Ya Erdoğan? İsrail'i Gazze katliamında destekleyen, İran'a saldırısında kışkırtan Trump ile bu neyin mutluluğu? NATO Genel Sekreteri Rutte yüzde beş için Trump'a öyle bir mesaj gönderdi ki okuyanın yüzü kızarır. Sayın Başkan sevgili Donald, İran'daki kararlı eyleminiz için tebrikler ve teşekkürler. Bu gerçekten olağanüstüydü ve başka hiç kimsenin cesaret edemediği bir şeydi. Hepimizi daha güvenli hale getirdi. Donald, bizi Amerika, Avrupa ve dünya için gerçekten çok önemli bir ana taşıdınız. Avrupa olması gerektiği gibi büyük bir şekilde ödeme yapacak ve bu sizin zaferiniz olacak. Hadi gelin gelişmeleri mercek altına alalım. Erdoğan ilk günden bu yana Gazze ve İran'ın yanındaymış gibi davrandı. Konuştu. Dolayısıyla NATO ve abisi Trump'ın siyasi zaferinden onun payına bir şey düşmüyor olmalı. İran'a saldırıyı kutlamak için büyük bir ödeme ile şölene katılmaktan da asla söz edilememeli. Rakamları ve ayrıntıları ekonomi yazarlarına bırakalım. Ama genel olarak şunu görüp söylemek mümkün. Cari açık, dış borç, hazinenin hali derken bir de NATO'ya yetmiş milyar dolarlık silah harcaması vaadi. Ekonomiyi ısıtacak hamlelerin bedelini vatandaş ödemeyecek de kim ödeyecek? İktidar, Cumhuriyet'in bütün kazanımlarını sata sata bugüne geldi. Hatta eski Maliye Bakanı Naci Ağbal'ın iki bin on yedideki açıklamasına göre on beş yılda on liman, seksen bir santral, kırk işletme, üç bin dört yüz seksen üç taşınmaz, üç gemi ve otuz altı maden sahası satıldı. Bu satıştan da toplam altmış milyar dolar gelir elde edildi. Dikkatinizi çekmiş olmalı. on beş yıldaki bu vahşi satışın toplam geliri bir yıllık NATO harcamasının altında.
Ama söz sözdür, mecburen ödenecek de. Elde satılabilecek ne kaldı diye baktım. En dişe geleni Milli Piyango şans oyunları. yetmiş milyar dolar biraz buralardan, daha çok cebinizden gelecek. Kiraz almayı bırakın, tadını unutacaksınız. Daha geçenlerde sınırımızın hemen öteki kıyısındaki Dede Ağaç'ta bir NATO tatbikatı yapıldı. Ev sahibi Yunanistan. Tatbikatın yeri nedeniyle doğal olarak ev sahibiydi. A B D ordusu da adeta yığınak yapmıştı ve Türkiye o tatbikata davet edilmemişti. Yani dışlamıştı. Bu da tatbikatın Türkiye'ye karşı yapıldığı iddialarını bile gündeme taşımıştı. Bu sabah gazete manşetlerine baktım da hemen hepsi Erdoğan'ın ateşkes kalıcı olmalı sözlerini seçmiş. Ne yetmiş milyar dolar savunma harcaması, ne İran'a karşı omuz omuza politikası. Anlaşılan nasıl ki reis Netanyahu'ya bağırırken onunla birlikte haykırdılarsa, şimdi yine onunla birlikte sakinleşip Trump'ı sevdiklerini hatırlamışlar. Siyasiler, gazeteciler, köşeciler, iş dünyasının elitleri her durumu nasıl da meşrulaştırıyorlar, nasıl rasyonalize ediyorlar değil mi? Reis öyle diyorsa vardır bir bildiği. Son günlerde bir başka isim daha buna çok ilginç bir örnek oldu. Kılıçdaroğlu, kurultay davası öncesinde inadının gerekçesini şöyle açıkladı. Partimi kayyuma teslim etmem. O da belli ki durumu rasyonalize etmiş, partisini kim bilir hangi badirelere sürükleyecek tavrını zihninde böyle meşrulaştırmış. O zihin artık her türlü açıklamaya, bilgiye kapalıdır artık. Eğer C H P içinde birliği koruyabilirlerse kayyum ihtimalinin söz konusu olamayacağını, zaten yargı süreci birkaç yılı alacağı için şimdiden bir ihtimale göre hareket edilmemesi gerektiğini ve daha pek çok siyasi, hukuki değerlendirmeyi duymayacak, dinlemeyecektir. Hukuk sadece bizim değil, onun da gözlerinin önünde çiğneniyor. Ancak görmek istemiyorsanız görmüyorsunuz. Kurultay davasındaki tüm iddialar şimdiden çürütüldü. İ B B davasında ne iddia edildiyse ya kanıtlanamadı ya da aksi ortaya çıktı. Gizli tanık furyası insafsız boyutlara vardı. Mesela İ B B tutuklusu reklamcı Murat Kapki yeniden ifadeye götürülürken eşinin gözaltına alınması manidar bulundu ve itirafçılığa zorlama olarak yorumlandı. Türkiye öyle bir noktaya geldi ki saray danışmanları suçluyor, troll ordusu köpürtüyor, köşeciler hüküm verip kalemi kırıyor. Fatih Altaylı son örnek. Söylemediği şeyler yüzünden Silivri'de. Konuşmasının tamamını bir zahmet deşifre etseler, pardon deyip çıkartmaları lazım. Ama ne yargının ne de reisçilerin böyle bir niyeti yok biliyoruz. Hatta derinlerden bildiren Rasim Ozan'a göre çok daha fazlasını beklemeliyiz. Fatih Altaylı'yı çok uzun süre bırakmayacaklar. En erken Temmuz iki bin yirmi yedide çıkabilir. O da belki.
Ekrem İmamoğlu ne kadar yatarsa o da o kadar yatar diyenler var. Fatih Altaylı operasyonunu on dokuz Mart operasyonunun medya ayağı olarak görmek mümkün. Duruşmalarda en hanım hanımcık da olsa dört yıl sekiz ay alsa onun yatarı bir buçuk sene falan oluyor. Başka başka şeyler de var onun hakkında. Onlar da aktive edilecek gibi duruyor. Kanalına erişim engeli geleceği görünüyor. Kanalı kapatılacak belli. Altını çizelim. Hakkında başka şeyler var. Onlar da aktive edilecek diyor Rasim Ozan. Elbette nereden biliyorsun diye soracak değilim. Saray danışmanlarının, hatta Cumhurbaşkanı'nın bilmemesi gereken dava dosyaları ortaya saçılıyorsa sormanın anlamı var mı? Bir sonraki cümle şöyle olmalı sanki. Bütün bunları bile bile yazmanın anlamı var mı?